Selam arkadaşlar. Geçen evvelsi gün yani. Burada Ankara Sincan'da çok meşhur bir şey var. Kuru yemişçi var. Özgür diye. Oradan az bu miktarda bir lokum alayım dedim. Görüyor musunuz arkadaşlar kurda? Kurt. Yani geldim hiç fark etmedim. Benim küçük oğlan fark etti. Bir tane bir ağzına attı, dedi bu kurtlu. Kurda bir bakın nasıl hareket ediyor. Utanmazlar. Her gün fiyat yükseltiyorlar. Yani kuru yemişlerin yanına varılmıyor fiyat miktarından. Fiyat arttırmayı iyi biliyorlar. Ama kurtlu mu kurtsuz mu onu bilmiyorlar. Yani şu lokumların hepsine bir bakın. Hep şeyle. Bak. Elbiz tutmuş. Yani böyleler. Ya sen sattığın malın fiyatını yükseltmeyi biliyorsan. Şuna bir bakın. Elbis. Niye denetlemiyorsun kurtlu mu kurtsuz mu diye? Tabi onlara zamanlar bulamıyorlar fiyat yükseltmeden. Birisi 10 etmeye, 100 etmeye. Ondan sonra her gün zam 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 zam. Ondan sonra kim sorumlu? Devlet sorumlu. Devlet tabi her gün emir veriyor zam yapın diye. Ha, devleti savunduğumdan da değil. Onu da yanlış anlamayın. Bugünkü biri aldığını yarın beşe alamıyorsun. Şurada bir komşu var. Bir korneş alayım dedim. Korneşin metresi olmuş 20. Dedim biraz sonra getireyim. Dakika başına zam geliyor. Burada sen beni 20 yıldır tanıyorsun. Şuna bir bak, bir de meşhur olacaklar ya. Özgür Kuru Yemiş. Adı değişmiş mi? Aa, değişmiş. Bak fark etmediydim. 101 gross olmuş. Aa, burada Özgür, evet. Allah'tan ki bu kadar almıştım yani.